Fırat Şimşek, Siirt TMOB İl Koordinasyon Kurulu Sekreteri. Siirt'te içme suyu problemi kentimizin yıllardır üstesinden gelemediği kronikleşmiş bir sorun haline gelmiştir. HESKO ve HİZAN kaynaklarından gelen içme suyunun çelik boruları kullanım ömrünü tamamlamış. Bu boruların korozyonla aşınması sebebiyle çelik boruların et kalınlığı azalmış ve sürekli su patlaklarına sebep olmaktadır. Alkumru Barajı'ndan yeni çekilecek içme suyu bir çelik boru hattı projesi kentimiz için kesin bir çözümdür, nihai bir çözümdür. Ancak Alkumru projesi Devlet Su İşleri tarafından 12 aylık bir projelendirme işi yapılmasına rağmen, projelendirme aşaması bitmiş olmasına rağmen ihale gerçekleştirmemiştir. Alkumru projesinin hayata geçirilmesi en az 2 yıl sürecek olup muhtemelen 3 yaz dönemi daha Siirt'te su problemi yaşanacağı öngörülmektedir. İşte TMOB olarak hazırladığımız bizim bu teknik raporumuz 5 maddelik su sıkıntısının yaşanacağı yaz aylarında kent sakinlerinin mağduriyetini azaltmak ve engellemek için 5 alternatif çözüm önerisi sunmaktadır. Teknik raporu olduğu gibi okumak istiyorum müsaadenizle. Birinci çözüm önerisi. İçme suyu kayıp kaçak tespiti ve şebeke yönetimi SCADA sistemi kurulması ihalesi. 2014 yılında 28.994 sayılı resmi gazetede yayınlanan içme suyu temin ve dağıtım sistemindeki su kayıplarının kontrolü yönetmeliği ile ülkemizdeki tüm belediyeler için su kayıplarını azaltmaya yönelik faaliyetler gerçekleştirilmesi yasal bir zorunluluk haline gelmiştir. Nitekim 20'ye yakın kentte kayıp kaçak tespiti ihalesi gerçekleştirilmiştir. İlimizde köylere, tarım arazilerine, bağ ve bahçeler için şebeke borusundan çekilmiş kaçak su hatları bulunmaktadır. Kaçak hatların tespiti ve körlenmesi en önemli tasarruf adımı olacaktır. İkinci çözüm önerisi. Kent merkezinde 4000 metreküp modüler su deposu yapılması. Yurttaşın su tüketimi saatlere göre değişkenlik göstermektedir. Geceleri su sarfiyatı gündüze oranla çok daha azdır. Gece su sarfiyatının az olmasından faydalanılarak yeni yapılacak 4000 metreküplük depo gece haznesinden suyu biriktirecek ve gündüz su kesintisi olduğu zamanlarda kentin su ihtiyacı bu depodan karşılanacak ve su deposundaki mağduriyet, su konusunda mağduriyet en aza indirgenecek. Şebeke suyu kesildiği andan itibaren 4000 metreküplük suyun tasarruflu kullanılırsa 5 saat boyunca Siirt kent merkezine yeteceği tarafımızca hesaplanmıştır. Bu sayede 5 saate kadar olan içme suyu kesintileri kent sakinlerine hiç yansıtılmamış olacaktır. Su deposunun malzeme olarak GRP dediğimiz cam elyaf ham maddesinden imal ve tamamen saklama somunu ile montajı yapılabilen modüler su deposu önerilmektedir. Kahramanmaraş ve Adıyaman gibi deprem bölgelerinde hızlı çözüm olarak TOKİ tarafından biner metreküplük GRP su depoları da kullanılmıştır. Biner metreküplük 4 adet su deposunun Siirt kent merkezinde yapılması eskimiş çelik borulardaki su patlaklarına karşı koruyucu önlem amaçlıdır.
Üçüncü çözüm önerisi. Sondaj ile su kuyusu açılması ve konteyner tip su arıtma sistemi kurulması. Siirt kent merkezinde belediyenin uygun gördüğü yerlerde sondaj ile kuyu açılıp kuyu pompası ile çıkarılacak yeraltı suyu tek konteyner içerisinde bulunan paket tip içme suyu arıtma sistemi ile arıtıldıktan sonra altyapı şebek suyuna verilebilir. Arıtma konteynerinin yanına 20'şer metreküplük 2 adet su deposu, bir artılmamış depo, iki artılmış depo olarak koymak yeterli olacaktır. Öncelikle kuyudan çıkan su numunesi üniversiteye ait bilim araştırma laboratuvarında veya Sağlık İl Müdürlüğü'ne ait halk sağlığı laboratuvarlarında analizi yapılmalı. Sonra suyun analiz değerlerine göre konteyner içinde bulunması zorunlu filtrasyon sistemleri belirlenmelidir. Aktif karbon filtresi, kum filtresi, klor tankı gibi. Arıtma çıkışındaki su numunesi de aynı şekilde laboratuvar ortamında analiz edilip suyun içilebilir düzeyde olup olmadığına bakıldıktan sonra şebek suyuna verilmelidir. Sistemin konteyner içinde olması sebebiyle kullanılacak alanda ek bir binaya ya da bir inşaata gerek kalmadan sadece etrafını tel örgüyle çevirmek suretiyle kullanılabilir. Kuyu pompası için bırakılacak enerji panosunun da önlem amaçlı konteyner içinde monte edilmesi önerilir. İçme suyu sondaj çalışmaları devlet su işlerinin bilgisi dahilinde yürütülmelidir. Dördüncü çözüm önerisi. Hastane, sağlık ocakları, öğrenci yurtları ve kreş gibi kesinlikle susuz bırakılmaması gereken binaların su depolarına taşıma için su tankeri dolum istasyonu yapılması. Su sorunu yaşamayan çevre illere ait en az 3 adet su tankeri geçici süreyle kentimize tahsis edilmelidir. Hastane, sağlık ocakları, öğrenci yurtları ve kreş gibi kesinlikle susuz bırakılmaması gereken binaların su depolarına şebek suyu gelmediği zamanlarda tankerler ile temiz su kaynaklarından içme suyu taşınmalıdır. Hastane başta olmak üzere bahse konu insan popülasyonunun fazla olduğu ortak yaşam alanlarında pozitif ayrımcılık uygulanmalıdır. Tankerler suyu kente en yakın temiz su kaynaklarından, yeni açılacak sondaj kuyularından veya belediyeye ait içme suyu depolarından direkt olarak temin edebilmeli ve hızlı dolum için su kaynağına aşağıdaki görselde olduğu gibi basit bir su tankeri dolum istasyonu yapılmalıdır. Görseli sonra paylaşacağız. Beşinci çözüm önerisi. Su tasarrufunun gerekliliğine dikkat çekmek için kentte su tasarrufu kampanyası başlatılmalıdır. Belediyenin başlatacağı kampanya ile su arzı, güvenliği ve tasarrufu konusunda çalışma yapılmalıdır. Su bilançosu oluşturulmalıdır. Belediye evlerde ve iş yerlerinde suyu nasıl verimli kullanılacağına dair sosyal medya bilgilendirmeleri, billboard ve pano reklamları, broşür dağıtımı ve danışma merkezleri oluşturmalıdır. Tasarruf tedbirleri bilinçlendirme amaçlı broşür halinde her binaya ve her kapıya bırakılmalı ve ulaştırılması gerekmektedir.
Sonuç olarak Alkumru Barajı'ndan içme suyu projesi mutlaka hayata geçirilmelidir. Bu konuda devlet su işlerine yapılan her türlü girişim ve çaba çok değerlidir. Ancak yetersiz kalmaktadır. Belediye tarafından belde ve köylere giden su şebekelerindeki kaçak ve kayıpları izleyecek ve önlem olarak önlem alacak bir birim kurulmalıdır. Ve teknik raporumuzdaki çözüm önerileri de dikkate alınmalıdır. 05.09.2025 TMMOB Siirt İl Koordinasyon Kurulu.
Siirt24haber. Bilimsel veriler ışığında bir çalışma yaptınız.
Evet.
Bir rapor hazırladınız. Bunun dışında ola ki unuttuğunuz ya da söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdi biz neden Alkumru projesini öne çıkardık? Şimdi ben boru hatlarında şantiye şefliği yapmış biriyim yıllardır. Şimdi Kezer regülatöründen bahsedebiliriz veya Başur göletinden bahsedebiliriz ama bunlar geçici çözümlerdir. Yani bu kuraklığa bakılırsa birkaç sene sonra Kezer Çayı'nın Temmuz-Ağustos ayında kurumayacağını kim garanti edebilir? Bu sebeple Alkumru Barajı'ndan içme suyu boru hattı gelmesi kent için elzemdir diye düşünüyoruz. Ancak şu gerçeği görmek lazım. Bu projenin sadece projelendirilmesi işi 12 ay sürdü. 3 ayda süre artışı verildi diye biliyorum. 15 ay sürdü. Şimdi bu projenin hayata geçirilmesi, çelik boru hattının döşenmesi, çelik boru hattıyla beraber iletim direklerinin döşenmesi ve terfi pompaları dediğimiz istasyonun yapılması benim öngörüme göre, tecrübelerime göre bir kere bu 2 ve 3 yıl arası sürecek bir yapım ihalesidir.
Yani tahmini olarak ne kadar sürer bu bahsettiğiniz yani?
Şimdi bu realiteyi kabul ederek buna göre konuşmak lazım. Tabii ki devlet su işlerine yapılan her türlü girişimi ve çabayı gerçekten takdir ediyoruz ama devlet su işleri henüz bu ihaleyi çıkmadı, ilana çıkmadı. Projelendirme aşaması bitmesine rağmen ilan çıkmadı.